Buradan çıktığım an yeri öpeceğim.
Bekle.
Yani şunlardan söyleyeyim sana.
Yani şunun gözlerin güzelliğine bakın. Aferin benim oğluma. Aferin. AİLEMİZİN YENİ ÜYESİ Gölge.
Gel.
Gölge 15 aylık Alman kurdu.
Bekle. Otur.
Bir de çok güzel. Bakar mısınız?
Bekle. Aferin.
Gölge merhaba de. Merhaba. Merhaba Gölge. <laughs> Çok tatlı.
Hayır. Otur.
Beni de çok seviyor.
Otur. Otur.
Ve daha çok minik.
Bekle.
<laughs> Çok güzelsin sen.
Bekle.
Çok güzelsin sen. Şunun gözlerin güzelliğine bakın. Bir de maskeli bu.
Hı.
Çok güzel bir maskesi de var Gölge'nin.
Hadi gel.
Ela Naz. <laughs> O 11 yaşında ama halen parkta salıncakta sallanmayı çok seviyor.
Güzel ama. Ama salıncak yamuk.
Evet.
Orada dönme dolap da var.
O bir küçük çocukların için çünkü Ela. <laughs>
Orada dönme dolap da var bu arada.
Bu arada İstinye'deyiz. Gölgeyi şöyle bir parka getirdik. Bakar mısınız ne kadar hoş.
Bekle. Bekle. Bekle.
Sana bayılıyorum Gölge, çok tatlısın. Oğlum. Oğlum merhaba de.
Buradan böyle dümdüz istiyorsun.
Oğlum merhaba de. Merhaba de oğlum. Merhaba. Merhaba. Hadi gel gidelim. Hadi oğlum gel gidelim. Gel gidelim. Yürümeyi öğreteceğiz. Bizim de yürümesini istiyoruz çünkü. Gölge gel oğlum. Gel. Bir dakika Gölge. Soluma gel. Aferin gel. Gel. Yavaş. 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 Yavaş oğlum yavaş. Gel.
Buraya doğru dön.
Dönelim. Dön. Dön Gölge dön. Aferin oğlum. Gel. Gel Gölge. Gel oğlum. Gel oğlum gel. Koş oğlum koş. Gel buradan koş. Bekle bekle gel. Ela'nın küçük bir çocuk olduğunu bildiği için onun sözünü dinliyor arkadaşlar. Bizde biraz sıkıntılı.
Hiç çekiştiremiyor Ela'yı koşarken.
Bakın aynen hiç çekiştirmiyor, dinliyor. Bakar mısınız? <laughs> İnanılmaz bir şey. Ben 2 saattir otur diyorum, oturmuyor.
Bekle. Gel, bekle. Bekle. Otur. Otur.
Bak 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 gölge, ısıracağım seni. Bizi neden dinlemiyorsun?
Gel gel. Buraya gel.
Bekle.
Ela bırak tasmasını. Buraya gel. Gel.
Ela'ya taktı.
Ela bırak.
Bırakırsam gider köpekler var sen
Bırak bırak. Gel buraya. Yanıma gel. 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 Nereye? Ne var orada? Aynen kirlet kendini, tamam mı? Aferin sana.
Sen daha dün yıkadın.
Daha dün, aynen.
Oh.
Daha dün yıkandı.
Kime diyorum ben? Ben gidiyorum. Görüşürüz.
<laughs> Surata bak.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? <laughs>
<laughs> Ne diyeceğim, çok saçma değil mi? <laughs> Şimdi hangimiz ağır? Şimdi sen yukarıda kaldın. <laughs> Arkadaşlar kanala abone olun ha.
Biraz buradayız. Gölgenin eğitimi devam ediyor. Onu eğitmeye çalışıyoruz. Dediğim gibi yolda yürürken çok zorluyor bizi.
Zor.
O yüzden hani bizimle beraber yürümesini öğrenmesi gerektiği için sessiz sakin bir yerde eğitim vermeye çalışıyoruz.
Elif Hanım merhabalar.
Merhabalar Ela Hanım.
YouTube'a ne zaman başladınız?
Evet, YouTube'a ben 2021 5. ay Mayıs mı oluyor? Mayıs'ta başladım.
Ha, Instagram'a yeni fotoğraf atacak mısınız ya da Reels video?
Ya tabii ki de uğraşıyorum hani hem Instagram için hem YouTube için uğraşıyorum. Ama YouTube çok fazla zamanımı aldığı için tabii ki de Instagram'a çok fazla ağırlık veremiyorum. Ama tabii ki ileriki zamanlarda devamlı olarak eskisi gibi Reels'ler, videolar, fotoğraflar paylaşacağım.
Peki İzmit'e giderken orada da bir İzmit vlogu çekecek misiniz?
Evet, bu arada İzmit'e gideceğiz. Teyzemler İzmit'te. Muhabir arkadaş bunu nasıl biliyor anlamadım. <laughs> Neden bu kadar her şeye şeysin, hakimsin?
Tabii ki ben de sizin bir fanınız olarak çok iyi şey yapıyorum. Sizi YouTube'dan çok izliyorum.
Evet.
Kesinlikle tek izledim.
Ama bir şey diyeceğim. Ben hiç İzmit'e gideceğimi söylememiştim. Bunu nereden biliyorsunuz?
<laughs> Kulak misafiri oldum.
<laughs> Kolay beni stalkluyor arkadaşlar. Yardım istiyorum. Bunu da Ela Naz Hanım öğretmişti. Kadına şiddet olunca böyle yapıyormuşsunuz arkadaşlar. Ela Hanım beni stalkluyor.
Ben bu insanı tanımıyorum. Lütfen bana destek gönderin. SOS 155'i arayacaktım ama 112 olmuş numarası. O yüzden ulaşamadım.
ELFC yardım edin.
ELCF ne be?
ELFC.
O ne be?
Senin ailen işte. YouTube topla.
Ha. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok fena haldeyim.
Yürü.
Bize bakıyor. Bizim yanımıza gelmek istiyor.
Aferin. Gel. Yürü.
Bak bak.
Şey diyor, beni bu eziyetten lütfen kurtarın.
Ya da su istiyor.
Buraya.
Şey diyor, lütfen beni bu eziyetten kurtarın.
Buraya. Yürü.
Gölgeyi izliyoruz.
Yanıma gel.
Gölge de bizi izliyor.
Bekle. Gölge buraya. Dön. Bekle.
Böyle <laughs> böyle
Mikrofon almam lazım ya.
Bekle.
suluk şeklinde şeyler var.
Bekle.
Hayvanlara göre, köpeklere göre.
Bekle.
Kap var burada, sıktıkça su çıkıyor.
Bekle.
Oğlum şuna bak, şuna bak. Şuna bakın, bunu çek. Gölge burada bekliyor.
Gel buraya. Koş.
Şimdi.
Gölge buraya. Koş buraya. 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 Buraya.
<laughs> Ya aferin sana ya.
Aferin oğluma benim.
<laughs> Çok iyi.
Aferin sana.
Aferin benim oğluma. Aferin.
Şimdi gölgeyle otur ve bekle komutunu deneyeceğiz. Bakalım beni dinliyor mu? Acaba 3 günde bana alışabildi mi Gölge Bey? Hadi gel bakalım. Gel oğlum. Gel. Bekle yavaş. Gel oğlum. Gel. Otur. Otur oğlum. Otur oğlum. Otur. Aferin. Otur'u dinledi. Gölge. Bekle oğlum. Bekle. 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 Gölge. Bekle. Bekle. Gel oğlum. Aferin, aferin. Gördüğünüz gibi 15 aylık Gölge 3 günlük Elif'i dinliyor arkadaşlar. Aferin benim oğluma. Aferin sana. Aferin, çok mu tatlısın sen? Çok tatlı ya. Çok tatlı Gölge. Çok tatlısın. Gel oğlum. Çok tatlı arkadaşlar. Çok tatlı. Dön, dön, dön. Dön buradan, buradan dön. Buradan dön. Buradan dön oğlum.
Sola alışkın ya.
Ha, gel. Otur oğlum. Otur Gölge, otur Gölge. Aferin sana, aferin. Aferin benim oğluma. Bekle oğlum, bekle. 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 Gölge, Gölge. Bekle. Gel buraya. Gel, gel, gel. Aferin. Gölge.
Gölge, eğitim işe yaradı mı?
Yavaş yürü.
<laughs> Gölge, artık yavaş yürüyecek misin? Ne oğlum? Sanki biraz işe yaradı gibi. Yavaşladın sanki.
İstiyorsan bak. Bir tane şunlardan söyleyeyim sana.
Ela'yla Sarıyer Börekçisi'ne geldik. Ne yiyorsun?
Hı?
Ne yiyorsun sen? Pizza ve
Kır pidesi.
kır pidesi. Ben de böyle kaşarlı su böreği aldım. Tadına bakalım. Ela. <laughs> Tadı nasıl?
<laughs> Efendim?
Tadı nasıl?
Çok güzel.
Geldiğimiz yeri beğendin mi? <laughs> Emin misin?
Beğendim. Eminim. Burada tek güzel olan şey bu arada yemekler.
<laughs> Dekorasyonu beğenmedin mi?
Dekorasyon beni biraz rahatsız etti. Kolumu koyamıyorum mesela şunların, şu arkadaşların yüzünden. Elif abla kapat.
Hayır, anlat.
Ne anlatayım?
Bana anlattığını anlat işte.
Tamam işte şurada çarşı AVM var.
Biraz daha sesli konuş ama. Biraz sesli konuş, anlaşılsın. <laughs>
Sen bunu kapat, gerisini aç. Çok güzel.
Hayır. <laughs> Söyle.
Tam burada çarşı AVM var. Orada çok güzel kolyeler.
Çarşı AVM mi? Çarşı AVM.
Evet. Ya benim saçım niye kötü? <laughs> Ya bu ne?
Bu videonun başlığı ne olsun?
<laughs>
Ela Naz'la bir gün.
Error verdi. <laughs> Beynim error verdi.
Ela Naz'la bir gün.
Bence şey olsun. Gölgeyle bir günlük vlog. Eğitim vlog.
Gölgeyle bir günlük vlog mu?
Gölgeyle eğitim vlog. Vlog. <laughs>
Arkadaşlar su içiyorum. Ve burası çok garip bir yer.
Asla düzgün değil. Kesinlikle gelmeyin buraya.
<laughs> Buradan gitmek istiyorum. Buradan hemen çıkmak.
Buradan çıktığım an yeri öpeceğim. <laughs> Elif Hanım zaten sabah biliyordum. İzmit'e gittiğinizde ne tür bir vlog çekeceksiniz?
Ya artık yeter yeter. <laughs> Yeter ya, bu kızdan beni kurtarın ne olur ne olur. Yapıyorum işte. Kadına şiddet hareketini yapıyorum, kimse gelmiyor.
Bu arada şöyle kapatayım da reklam olmasın.
Aa evet, reklam yapma. 10.000 takipçi.
Ne yapayım?
Bir damla bir damladır suyuna o kadar para verdik.
Suda bir şey kalmamış ki.
Olsun, o kadar para vereceğiz şimdi.
O kadar para var.
Hatta sandalyeyi 9 9. Valla çarpılacağım şimdi. O kadar parayı biz veriyoruz, onlar şey yapıyor.
Ay.
Evet, Ela'nın bahsettiği yer Çarşı AVM. Hiç gözüm tutmadı. <laughs> Hiç beğenmedim önerdiğin yeri.
Ya. Hayır, ben oradaki eşyaları önerdim yani.
Ela.
Ne istiyorum ben de?
Tulumba tatlısı nerede? Tulumba tatlısı.
Bilmiyorum.
<laughs> Ela.
Berat kaçak elay.
Ela.
Efendim?
Beçere ela.
Hayır Ela. O tatlıyı ben vuracağım, bulacağım. Vuracağım. O tatlı, bir dakika. <laughs> Şu an çok sinirlendim. O tatlıyı ben bulacağım ve 5 tane ben yiyeceğim, tamam mı?
Ela.
Efendim?
Buldun mu?
Buldum.
Şimdi ne yapacaksın?
5 tane yiyeceğim tabii ki.
Tamam.
Aç bakalım nasıl gözüküyor. Aç kapağını.
Bir dakika. O kadar heyecanlandım ki.
<laughs> Tatlım.
Şuradan açayım. Ya bıçakla açalım direkt. Ben çok heyecanlandım.
Aç.
Bir dakika.
Yere dökme.
Allah'ım yarabbim.
Dur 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 ya, kenarına.
Vay, tulumba tatlısı.
Aa, buradan da yapıştırmış.
Çok güzel.
E maşallah bunlar da biz yemeyelim diye.
Hemen bir tane alayım.
Hı, kız kız yandan yandan.
Bunlar biz yiyemeyelim.
<laughs> Sakin olun, dökeceksiniz. Ben hemen bir tane kapıyorum arkadaşlar.
Yandan Ela. <laughs>
Tam ben de yiyecektim ama o tuzağa düşmedim işte.
Dikkat. Nasıl?
Çok şekerli.
Güzel. Ama şerbeti çok.
Çayla güzel olur.
Bakar mısın? Akıyor bildiğin.
Hazır mısın?
Hazırım. <laughs> Arkadaşlar bugünlük vlog. Videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Umarım güzel bir videodur. Umarım beğenmişsinizdir. Elif ablanın kanalına abone olmayı unutmayın.
<laughs> Umarım abone olursunuz.
Umarım abone olursunuz.
Umarım like atarsınız.
Umarım like atarsınız.
<laughs> Umarım yorum atarsınız.
Sen de abarttın ama.
Sen söylüyorsun sabahtandır umarım umarım diye.
Öyle bir şey demedim ben.
Evet. Umarım Instagram'dan takip ediyorsunuzdur. Umarım güzel bir gün geçirmişsinizdir.
Umarım Elif ablanın fanısınız.
Umarım hoşça kalırsınız.
<laughs> Ben yapamadım ama bir şeyler. Baştan.